Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu koordinatların bildirdiği noktaları bir küme halinde sarı renkli mürekkepli tahta kalemiyle bu satıha, kürevi satıha işaretledik. Şimdi benim amacım bütün bu şeyleri, işaretleri bir eğride birleştirmek ve aslında bir maksimum noktası, bir minimumu olan tutarlı bir eğriyi çizmektir. Şimdi şöyle işaretlere baktığımda aslında bunları şuradan başlayıp şöyle hatla, evet, zannedersem oldu. Şimdi bunu da çizdikten sonra belki yarın bu ölçü kağıdımızın başında uygun şartlar oluştuğunda daha aydınlık bir ortamda mukayeseli olarak yorumlayabiliriz. Yani bu bizim yaptığımız şey acaba nedir? Bir projeksiyon yaptık. Belki de pek de bilmeden gnomonik bir projeksiyon olabilir. Gnomonik bir projeksiyonla gök küresinin bir nevi kürevi bir maketini gölge verisinden üretmiş olabiliriz. Şimdi tabii böyle bir maket yapıldığında gökteki vaziyet ve gidişat ile bunun temsili olan maketin üzerindeki eğrilerin birbirine takriben tekabül etmesi gerekir. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kafamı kaldırıp şöyle bir göğe baktığımda güneşin ve ayın hareketlerini izlediğimde ve tabii burçların hareketlerini, şimdi biraz da güneşin görünürdeki hareketinde yıllık bir döngünün mevcut olduğunu, ancak yılın muhtelif mevsimlerinde veya yılın muhtelif aylarında gerek doğuş gerek batış konumlarının açısal derecelerinin muntazaman değiştiğini ve mesela kış aylarında diyelim, kış mevsimlik eğri diyorlar. Mevsimlik eğrisi, kış mevsimlik eğrisinde nispeten ufka yakın irtifalarda seyrettiğini, halbuki yazın bir hayli zenit noktasına meyil eden irtifalarda seyrettiğini, baharda ve güzde ise orta karar tutturduğunu zaten görerek de biliyoruz. Ama burada biraz daha belki bunu ilmi ve sayıya dayalı ve temsili olarak bilme, hatta bu eğrilerin kesiştiğini düşündüğümüzde oradaki kesişen gölge hatlarıyla Gnomon'un verdiği gölgenin tarif ettirdiği lineer fonksiyonların, yani çizgisel şeylerin kesişmesinin buradaki kurguda kürenin yüzeyinde tarif edilmiş eğrilerin kesiştiği noktalar olarak tebarüz ettiğinde tespit ediyoruz. Mesela şuradaki eğriyi çizdiğimde şimdi yine öyle bir kesişim noktasını tespit ettik. Şurada. Şimdi benim bundan sonraki amacım işte bu özellikleri biraz yorumlamak. Yani bu bize neyi anlatıyor? Şimdi böyle bir düşünme aracını inşa ettikten sonra bunun üzerinde yoğunlaşarak ve düşünerek ve ölçerek neyi bilebiliriz? Aslında belki de biz şunu yaptık. Zaten gökteki vaziyeti düzlemin üzerinde bir satıhta düzlem üzerindeki noktalar, çizgiler ve şekillerle temsil ettikten sonra bundan istifade ederek Kürevi vaziyeti, gökteki vaziyeti, buradan gözlediğimiz göğün vaziyetini bir minyatüründe, gök minyatüründe adeta taklit ederek ve bunu ölçüyle taklit ederek yaptık. Belki de yaptığımız şey gnomonik projeksiyon usulüyle bir gök küresi taslağı olmuş olabilir.